Herkese merhabalar sevgili ikizler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili ikizler, lütfen niyetlerinizi tutun ve niyetlerinizde güzel şeyler olmasını diliyorum. Umarım tüm güzellikler sizleri bulsun sevgili ikizdaşlarım. Sizler için açılıma başlayacağım. Eylül iki bin yirmi beş açılımıdır. Bunu da bilginize sunmak isterim. Eğer niyetlerinizi ettiyseniz şöyle bir fincanımızı sizin niyetinize açalım bakalım. Umarım güzel şeyler olsun diyelim. Bu arada Balıkesir'de olan depremden dolayı çok üzgün olduğumuzu belirtir ve bir daha yaşanmaması için dualarımızı ediyorum. Ve şöyle sizin niyetinizi açtığımız fincanın içerisindeki şöyle görüntüyü sizlere göstermek ve aktarmak istiyorum. Lütfen sizler de şöyle bir bakın, fincanınıza doğru odaklanın isterseniz. Ben de şöyle sizin için fincanımı net, netleyeyim ve açılıma başlayayım. Sevgili İkizler Burcu, burada farkındaysanız iki kişi, birisi yukarıdan konuşuyor, diğeri aşağıdan dinliyor. Ve burada bu görüntünün olması tepeden birilerinin sizi yönetmeye çalışarak, sizi baskılayarak, hatta otorite kısmındaki mevzuyu sizlere göstererek sizi baskılamaya çalışan birinin olduğunu gösteriyor. Ve bu kişiye karşı arkanızı dönmüşsünüz. Bakar mısınız? Buradaki ilişkiden bahsediyorum ben. Arkanızı dönmüşsünüz. Diyorsunuz ki ne kadar yukarıdan konuşursan konuş, seninle kesinlikle aynı dili konuşmadığımızı biliyorum ve bu konuda da artık sana sırtımı çeviriyorum diyorsunuz. Fakat başka bir kişi, hemen şurada gördüğüm başka bir kişi bu konuda size belki uyarıda bulunuyor. Belki bu kişi sizi daha öncesinden uyarmış bir insan olaraktan size bunu söylüyor olabilir. Boynunuzu hafif bükmeniz bu kişiyi haklı çıkardığınız konusunda kendini göstermiş olabilir. Daha önce seni uyardım fakat beni dinlemedin demiş olabilir ve bu konuda siz de mevzu bahis ki artık hani boynunuzu bükmüş, evet haklısın dinlemedim ama kendi yaptığımı buldum tabii ki de e, bu insanla alakalı konularda yanıldığımın farkındayım diyorsunuz. İkizler Burcu çok çok fazla arkadaş canlısı olduğu için hani birine de bağlandı mı tam bağlanır. Bu dostluk ilişkilerinde geçerlidir. İşte burada birilerinin haklı çıkması onu e, üzmüş olabilir tabii ki. Keşke yanılmasaydım demiş olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, burada kocaman e, böyle büyük yüzlü bir erkek görüyorum ben. Yüz tipi biraz böyle kızgın ve öfkeli bir şekilde görülüyor. Bıyıklı bir erkek olarak görüyorum.
Bayağı da bir kilolu bir erkek olarak görünmüş burada. Burnu belirgin, genişlikte bir erkek olarak görüyorum ben bunu. Peki burada görünen bu erkek niye sizin fincanınızın içerisinde çıkmış diye düşünürsek eğer, sürekli böbürlenen insanlardan şikayetçi olabilirsiniz. Çünkü başkalarının tavır ve davranışları sizi bazen geriyor sevgili İkizler Burcu. Çünkü birilerinin böbürlenmesi, birilerinin hayatındaki memnuniyetsizlik sizi yıkıyor. Çünkü İkizler Burcu'nun hayatında böyle bir anlayış yok. Böyle bir anlayış biçimi yok aslına bakarsanız. Çünkü İkizler Burcu evi başına yıkılsa, çatısı olmayan bir evde bile olsa olsun bugün de yıldızlar tepemizde yıldızları izleyebiliyoruz diyerekten hayat neşesini katan bir burçtur. O yüzden buradaki tavır ve davranışı gösteren kişi biraz sizi germiş, belki çocukluğunuzdan beri bu e, tavırda bir kişiyi çekmek zorunda kaldığınız bir durumda olmuş olabilir. Burada ben iki tane paket görüyorum ve bu iki paket size gelecek iki sürprizi bizlere gösteriyor dostlarım. Bu iki sürpriz sizlere gelecek e, olup gerçekten sizi aydınlıkta güzel, ferah bir şekilde karşılayabilecek bir e, sürpriz olarak görünüyor bizlere sevgili ikizler. Aynı zamanda burada farkındaysanız şöyle söyleyeyim sizlere, bakar mısınız? Tam şurada şu iki tarafta bir çiçek görüyorum. Birisi elinde bir buket çiçek tutuyor ve size doğru veriyor. Bazı güzel gelişmeler yaşayacağınız gibi aynı zamanda özür, belki hayırlı olsun gibi durumlarda güzel bir sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Fincanınızın içi sürprizler dolu sevgili İkizler Burcu. Bu sürprizler de sizi memnun edecek gibi görünüyor. Burada elinizde bir akordeon var. Ee, çok güzeldir. Çalması zordur ama size de eskiyi, maziyi anlatacak kadar güzellikleri yansıtacağını düşünüyorum. Çünkü burada diyorsunuz ki ben hem zoru başaran hem de mutlulukla şarkısını söyleyen bir burcum diyorsunuz. Bu karakterde olmanız aynı zamanda ilerleyen zamanlarda size önünüzde büyük fırsatları açabilecek bir duruma sahiptir ki sevgili İkizler Burcu planlı programlı olur. Aynı zamanda karşılaşacağı her bir gücün, her bir durumun üstesinden gelebilmek için vermiş olduğu büyük çabalar onun için büyük anlam ve önemler gösterir. Dediğim gibi burada zorlu bir şeyin üstesinden gelmek ve bunun keyfini sürmek gibi bir durum içerisinde olacaksınız. İsminde veya soy isminde Sivas'ın S'si olan bir kişiyle yaşamış olduğunuz sorunlar, belki geçmişte yaşadığınız sorunlar tekrar yeniden gündeminize gelebilir ve bu kişiyle alakalı belli başlı haberler alabilirsiniz. Aldığınız haberler neticesinde sevinmek ya da e, bununla alakalı konularda ne yapacağınızı bilmek mevzusunda Bazı değişiklikler gösterebilir tabii ki. Tamamıyla bu size kalmış bir durumda diyebilirim sevgili İkizler Burcu. Şöyle fincanımı biraz daha çevirelim bakalım ve burada bir kuş göreceksiniz. Kuş gagasını açmış. Demek ki burada bir nasibini, kısmetini bekleyen bir kuş ya da size tamamıyla bir şeyleri anlatacak bir insan da olabilir, içini dökecek ya da size önemli haberleri anlatacak, tez zamanda size gelecek bir haberi de gösterir. Gözlerinin ışık saçıyor olması, bakın gözleri gördünüz mü, cam gibi. Bu da aslına bakarsanız gördüklerinin ne kadar şeffaf olduğunu ve bu şeffaflıkta size aktaracağı şeylerin olduğunu bizlere gösterir. O yüzden ilerleyen zamanlarda göreceğiniz şeyler size çok önemli durumları anlatabileceği gibi şaşırabileceğiniz olayları da getirecektir diyor burada. Ve bir deniz kızı, deniz kızı arkadaşlar e, sembolik olarak yalancı bir insanı tasvir eder ve aldatıcı bir kişidir. Bazı aldatılmalar bu illaki ilişkiler değil, bazen satın aldığınız ürünlerde bile aldatılabilirsiniz, öyle değil mi? O yüzden dikkatli olun, harcamalarınıza dikkat edin, neyi nereye gönderdiğinizi, her iste, hani her para isteyen kişiye para vermemeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. Aldatıcı, yalancı insanlarla da karşılaşma olasılığınız yüksek. Şu dönemlere biraz daha dikkat etmeniz lazım. Dolunay dönemindeyiz. Dolunay her zaman beni korkutur. O yüzden e, dolunay süreçlerine biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini, şu dolunay geçene kadar arkadaşlık ilişkileri, aile ve normal ilişkilerde, aşk ilişkilerinde de insanları hayatınıza nasıl aldığınıza dikkat etmeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. Dedik ya, arkadaşlık kısmında İkizler Burcu e, gerçekten ön plandadır ve her, yani istediği ve sevdiği insanlara her şeyi yapabilecek kadar gönüllü ve yani gönlü bol insandır. O yüzden dikkatli olmanız gerektiğini söylemek istiyorum sevgili İkizler Burcu. Burada bir şişe görebilirsiniz. Bir kutu gibi düşünebilirsiniz. Hani bu kutu kolalar falan olur ya, böyle alüminyum bir kutu düşünün ve ortadan ikiye yarılmış bir şekilde e, görünüyor burada. Sakladığınız bazı şeylerin bir an ortaya çıkabilmesi ya da belki de kendi içinizde gizli kalmasını beklediğiniz bazı olayların bir anda gün yüzüne çıkması gibi durumlar olabilir. Etrafınızdaki insanlar kolaçan ediyor. Bakın sizin hatanızı, sizin problemlerinizi, sizin e, ne yapmaya çalıştığınızı, belki hayatınıza dair plan ve programlarınızı, evliliğinizi, yani bir tür ilişkilerinizi sürekli kolaçan etmeye çalışan birileri olabilir ve bu birileri Hani o el alem dediğimiz kavram var ya, işte sizin açığınızı kollamaya çalışan bazı insanlar olabilir. Dikkatli olun. İçinizi döktüğünüz, içinizi açtığınız kim varsa bununla alakalı dikkatli olmanız gerektiğini e, fincanınızın içerisinde gösteriyor. Bu konuda biraz daha beklemeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. Ve burada bir çiçek, burada E ve E ve Ş harfini görebilirsiniz. Eş yazılı ve bir çiçeğin olması eşinizle birlikte yaşayacağınız bir mutluluk ve onunla birlikte tattığınız duyguları gerçekten içinizde bir çiçek gibi büyütmüşsünüz. Belki yeni bir evlilik yapacaksınız. Hani derler ya çiçeği burnunda, gerçekten öyle duygularda e, olacaktır. Ya da eşten gelecek güzel hamleler, güzel süreçler, romantik anlar sizi mutlu da edebilir. Çünkü eşlerle alakalı konuları bizlere gösteriyor. Bu da size e, müthiş bir durumu anlatabilir diyor. Burada bir tilki görebilirsiniz. Bakın kuyruğu var, e, ayağa kalkmış bir tilki olarak görünüyor. Bazı kurnaz insanlar e, bazı adımlar atabilir. Bu kurnaz insanlara karşılık sizin yapacağınız hamleler de var tabii ki. İkizler Burcu önünü gören ve aynı zamanda bunun için ciddi planlar oluşturan kişilerdir. İkizler Burcu'nu kandırmak inanılma, inanılmaz derecede zordur. Çünkü İkizler Burcu e, gerçekten çok zeki burçlardır. Zekasını kullanan iletişimiyle gerçekten muhteşem bir süreci yönlendirebilen, aynı zamanda krizi fırsata çevirebilecek kadar zeki olan burçlardır. Ve burada siz de o krizi fırsata çevireceksiniz inşallah. Ve şöyle bir devam ettiğimde arkadaşlar burada kırlangıçları görebilirsiniz. Mübarek çok güzel çıkmış fincanınızın içerisinde güzel, e, hep böyle çiçekli böcekli, aynı zamanda kuşların da olduğu bir fincan. Ne kadar iç açıcı, siz de gördüğünüz gibi. Ve burada kuşların olması, özellikle kırlangıç kuşlarının olması, bir yerden bir yere taşınmak ya da iş hayatında değişiklikler gibi konular gündeminizde olabileceği gibi aynı zamanda uzaklardan gelecek bazı haberleri de bizlere gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Bu haberler çok önemli yapıda olabilir. Ee, bakın hep sürekli önemli, dikkat etmeniz konu, gereken konuları gösteriyor. Dedik ya, dolunay süreci sizlere çok e, acayip şeyler getirebilir. Hislerinizde bazı gelişmeler yaşanabilir. Hissettiğiniz şeyler, özellikle gökyüzüne baktığınızda hissettiğiniz şeylerde asla yanılmadığınızda fark edebilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Ve şöyle isterseniz e, baktığımızda Daha da çok çevirdiğimizde fincanı ve burada bir şimşek çakıyor sanki. İşte bu şimşek arkadaşlar bazı öfkeler, bazı e, sinir anlarıyla alakalı konuları gündeminize getirebilir. Çünkü burada İkizler Burcu bazen birilerine söyleyeceği sözleri eğer içerisinde çok fazla barındırmışsa artık dışına öyle bir vuracak ki şimşek çakmış gibi olacak. Birilerinin hanesine, birilerinin enerji biçimine e, bayağı bir e, şimşekler dokunacak. Belli ki sizin de sinir ettiğiniz her bir şey, yani sinirle ya da öfkeyle kalktığınız her bir şeyde e, belli başlı durumları yaşayabileceğiniz bazı mevzular var diyor burada. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım isterseniz, tabağımızda neler çıkmış onu da sizin için yorumlamak istiyorum sevgili İkizler Burcu. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece emeğimin karşılığını bekliyorum. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Bugün bu açıdan video çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın lütfen. Ee, gecenin saat üç buçuğu belki de dörde geliyor sabaha doğru. Ee, ve sizinle buradayım. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Eğer ki özel sorularınız varsa aşağıda teşekkürler butonundan bana özel sorularınızı sorabilir. Ben de kartlarımda sizlere yanıt verebilirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle tabağınız süzülürken size bazı şeyleri söylemek istiyorum. Burada bir el sıkışma var arkadaşlar. Birileriyle bir el sıkışma, bir anlaşma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu anlaşmalar ya da bu el sıkışmayla alakalı konularda biraz böyle e, endişeli yaklaşabilirsiniz. Bu durum ne olacak acaba? Yani acaba doğru mu yapıyorum diye düşünceler olabilir. Peki ne zaman bunu yapabilirsiniz? Eylül ayının on dokuzu ya da on beşi gibi rakamlar çok önemli. Bu konuda yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni eşya alımı, yeni yani farklı bir şeyler yapmak, aynı zamanda sözleşmeli iş, işler, imzalı işlerin içerisinde yer alabileceğiniz durumlar söz konusu olacaktır. Sevgili İkizler Burcu, burada evlatlar konusu önemli çünkü evlatlarla alakalı konularda yapacağınız bazı önemli gelişmeler olabilir. Çünkü şöyle söylemek istiyorum, fincanımı şöyle bir kenara alalım bakalım. Şöyle anlatayım ben size. Evlatlarla alakalı konular gündeminize gelebilir çünkü beş rakamını görüyorum. beş rakamı genelde ya kardeş ya da evlatları söyler ama siz evlatlarla alakalı konularda bayağı bir e, elverişli şeyler yapacaksınız. Çünkü burada diyor ki bir sarılma, bir kucaklaşma, bir destek olmakla alakalı bir durum söz konusu olacaktır. Burada destek verdiğiniz her bir konuda bu kişileri ileriye taşıyacaksınız diyor burada. Aynı zamanda ehli, iyi ve bilge bir insandan bilgi almak ve e, ona hürmet etmek, e, ona saygı duymakla alakalı konular var diyor burada. Bu kişiye Yaptığınız hizmetlerin sonucunda öyle bir dua alırsınız ki sevgili İkizler Burcu, aldığınız dua sizi ileriye taşır, ileriye götürür. Gerçekten güzel bir süreç var. Fincanınızda da tabağınızda da ben çok güzel şeyler, çok güzel ayrıntılar gördüm gerçekten. Ve şöyle bir çevirmek istiyorum. Bakın burada bir el hareketi yapıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, birine şöyle bir parmağınızı okey dermiş gibi şöyle bir baş parmağınızı şu şekilde yaptığınızı görüyorum. Burada bir şeyin tamamlanmasıyla alakalı konular olabilir ya da e, sizin yerinize başkalarının yaptığı işlerden memnuniyet duyabilirsiniz. Bu da sizi mutlu, tabii ki e, mutlu eder yani açıkçası. Düşünsenize, kendiniz yapmadığınız bir şey ya da sizin unuttuğunuz bir şeyi başkası yapması sizi mutlu edecektir yani ve gerçekten ya da şöyle bir şey de olabilir. Birine bir destek çıkmışsınızdır. O işi başarmasıyla alakalı endişeleriniz vardır ama o işi başarmıştır ve bu da size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda burada bir makas görmek, bazı ilişkileri kesebilirsiniz. Yani ben herkesle iyi ilişkiler içerisinde olmak zorunda değilim. Herkese yalnız kalacağım diye de bir ilişki kurmak zorunda değilim. O yüzden hani ister yanımda olun ister olmayın ama bazı ilişkileri ben kesmek durumundayım ya da bazı durumları artık kesip atmak zorundayım diye de düşünebilirsiniz tabii ki. Böyle bir durumu bizlere gösteriyor. Çok özür dilerim. Ve burada sevgili İkizler Burcu aynı zamanda makas görseli bizlere bir açılış durumunu da anlatır. Bazı açılışlar yapmak, bazı süreçler içerisinde var olmak gibi durumları da gösterir tabii ki. Ve aynı zamanda bir çekicin de olması, bir tadilat işleriyle uğraşabilirsiniz. Ya da şöyle söyleyeyim, bir işi sağlamlaştırmakla alakalı konularda gündeme gelebilir. Yani bir şeyleri sağlamlaştırmak sizin elinizdedir, öyle değil mi? Sağlam işler sizi e, gerçekten size iyi gelir. Çünkü İkizler Burcu tam olarak hani net olmayan işlerle birlikte olmaz. Her daim böyle e, her şey onun için tam tıkır ilerleyen şeylerle iç içe olabileceğini düşünüyorum. Burada birinin paçasını tutmuş çekiştiriyorsunuz. Yani birisi bir yerde bir pot mu kırıyor ya da işte yanlış şeyler mi konuşuyor, ağzı çok mu açık? Yani onu bir uyarıyorsun. Nerede ne konuştuğunu dikkat et ya da söylediklerine dikkat et. Yani burada e, bu konularda lütfen gerilmeyelim diyerek birilerini uyarabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle annelerimiz bize çocukken yaparlardı, öyle değil mi? Her yerde her şeyi konuşma diyerek böyle ya gözlerini açarlardı böyle ya da işte paçadan çekiştirirlerdi. İşte o anneler artık biz olduk.
Öyle gerçekten ve e, şöyle söyleyeyim sevgili İkizler Burcu, burada bir yani burada bir şey bir tomurcuklanmış. Yani e, bir belki kara, karambole yaptığınız bir iş yani sizin nezdinizde iyi ilerlemeye başlamış olabilir ya da hasadını e, süreceğiniz ya da ektiğiniz şeylerin hasadını alabileceğiniz, aynı zamanda artık filizlenmiş, yani hasadını almak için çok fazla vakit kalmamış bir iş gerçekten güzel bir sonuç vermeye başlamış gibi görünüyor. Özellikle isminizde veya soy isminizde Edirne'nin neyisi varsa burada güzel bir e, haber sizi bekliyor diyebilirim. Aynı zamanda bir türbe, bir mezarlık ziyaretinin de yapılabileceği gibi burada bir dua ettiğiniz an var. Dualarınız sizlerle olsun demek istiyorum sevgili İkizler Burcu. Fincanımda ve tabağımda anlatacağım şeyler bu kadardı. Büyük fincan e, falı bakmaya çalıştım. Bugün tarot kartlarım yok çünkü e, tripodum yok ve elimle çekiyorum arkadaşlar. O yüzden tarot kartlarını maalesef kullanamıyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. E, bu şekilde açılım yaptığım için lütfen kusura bakmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, bana vermiş olduğunuz destekler için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.